Sayın müdürüm her zaman beklerim.
Uğrayacağım, uğrayacağım.
Hem bir şeyler götürürüz hem de konuşuruz memleket meseleleri filan. Hadi koçum sen de al getir o yazdırdıklarımı.
Baş üstüne.
Sayın müdürüm dediğim gibi ferah ol. Sen bırak o alçağı bana. Tak tuk.
Tamam tamam bıraktım. Taktuk ha?
Öyle müdürüm. Vatandaş icabına bakar. Fare delikte.
Utanmaz. Hadi iyi pazarlar.
İyi pazarlar müdürüm. Şeref verdin fakirhaneye.
Sağ ol.
Prens rahat dur yavru.
Ah Sedat ah. Kaç bakalım daha nereye kadar kaçabileceksin? Bilge. Allah Allah, nerede bu? Bilge. Banyo mu girdi acaba? Bilge aç şu kapıyı kızım. Aa, anahtarı da almamışım. Bilge kızım! Bilge! Bilge!
Gitti Şükrü Bey gitti. Nişanlısı geldi götürdü.
Gitti mi? Aydın mı geldi?
Aydın Aydın. Öpüştüler gittiler. Dışarıda kaldıysan gel bize. Nevalemiz de var.
Teşekkür ederim. Anahtarım var, açarım.
Eh.
Kaldık mı şimdi burada? Ah kızım ah. Çekti kapıyı gitti. Bilge!
Şükrü abi.
Bilge!
Şükrü abi.
Sedat!
Şükrü abi. Aman abi yavaş. Kapıda mı kaldın abi?
Kaldık, anahtar da yok.
Gelsene canım abicim bize. Sokaktan bırakırım ben canım abimi. Gel abicim.
Bırak bırak. Niye saklanıyorsun Sedat? Ayıp değil mi?
Vallahi senden kaçmıyorum canım abicim. Bu canavardan kaçıyorum. Yakalarsa öldürecek. Seninle bir sorunum yok ki abicim, buyur. Yapalım mukavelemizi.
Tamam tamam anladık. Benden kaçmıyorsun. Peki yahu insan bir telefonda etmez mi?
Ne desen haklısın canım abicim. Düşünemedim. Gel içeride konuşalım abicim. Acele et biraz.
İtme beni, dur.
Aman abicim yavaş. Vurduracak mısın kardeşini? Buyur abicim buyur. Buyur abicim buyur.
Tamam tamam giriyoruz.
Aa.